Feza Gezginleri kanalından herkese merhaba. Bugün gördüğünüz gibi stüdyomuzda değiliz. Yaklaşık yarım saat önce Ankara'dan yola çıktık. Aksaray'a gidiyoruz. 4. Ihlara Rallisi'ne. Yolda bir de Tuz Gölü'ne ufak bir uğrayacağız. Yani hesaplarım doğruysa bir saat sonra falan Tuz Gölü'nde oluruz. Bir konvoy halinde gidiyoruz şu anda. Klasik otomobillerle beraber. Yalnız bu otomobiller içerisinde çok özel 3 otomobil daha var. Onlar da DeLorean'lar. Yani Geleceğe Dönüş filminden bildiğimiz dmc-12 modeli DeLorean araçlardan 3 tane var. DeLorean sahibi 3 tane Alman'ın organize ettiği DeLorean World Tour diye bir organizasyon var ve bu kişiler DeLorean'larıyla dünyanın her yerini geziyorlar. Daha önce de gelmişlerdi Türkiye'ye. Bugün de klasik otomobiller rallisi için buradalar. Ya Geleceğe Dönüş filmini herhalde sevmeyen yoktur. Yani izleyip de sevmeyen ben hiç duymadım. Hayatımda çok özel bir film. 6-7 yaşımda izlemiştim. Şu an yaşım 33, hala senede 2 defa açıyorum. <laughs> Filmi en özel kılan şeylerden bir tanesi de tabii ki DeLorean. DeLorean aslında batmış bir firma. 80'lerin başında üretiliyor ve o yıllarda durduruluyor üretimi. Bunu efsane yapan, yani DeLorean'ları efsane yapan bence böyle olması. Çünkü Geleceğe Dönüş filminde bildiğimiz bir araba kullanılsaydı bu kadar efsane olmazdı diye düşünüyorum. 3 gün boyunca rally'de olacağız. Yani havada biraz kötü, inşallah bir sıkıntı olmaz. Arabaları yakından inceleyeceğiz. Bakalım neler olacak.
Evet, şu an Aksaray'a geldik ama korkunç bir yağmur var. Bakalım neler olacak. Bir iki de tişörtümü de almıştım yanıma. Ha, gidiyoruz. O yetişmemiz zor. Evet. 3 tane DeLorean Aksaray sokaklarında. Motorun sesi size geliyor mu bilmiyorum ama 6 silindirin sesi. Evet, yorucu ama keyifli bir yolculuğun ardından Aksaray'a geldik. 4. Ihlara Rallisi'nin start alacağı meydandayız şu anda. Yalnız hava korkunç. Bayağı sağanak yağmur var. Aslında beklenen bir şeydi ama benim moral bir tık daha düştü. <laughs> Ama programda bir değişiklik yokmuş. Umarım güzel olur her şey.
Evet, Aksaray gezisinin ikinci günündeyiz. Yarışın başlamasına yaklaşık bir yarım saat var. Biz de DeLorean'ların yanına geldik. Şimdi DeLorean'ın sahipleriyle konuşacağız.
Well, the DeLorean World Tour is this what the name says. It's a tour around the world with a DeLorean. We made it with 3 DeLorean. That's the whole thing. We came through 25 different countries all over the planet, all over the world. And we made a lot of modifications on these cars in course of the tour, because we don't ride always on normal, regular streets and autobahns. So it starts with the wheels. You see on these cars are steel rims, no aluminum rims. We use run flat tires. We have a very different suspension system, so the cars are getting a lot more higher and have a lot more space for going on horrible and bad roads, on rougher roads. We have a different cooling system for getting not in trouble in very hot areas and in deserts. We have here a different kind of dashboard. We have additional instruments for the auxiliary fuel tank. We have a special main switch that switches everything off. Here we can regulate the fuel pressure in case of higher levels. When we go above 3,500 kilometers, the original Lambda control unit will not work exactly. So we can adjust the fuel pressure by ourselves and can check the result of our adjustment here at this Lambda monitor.
Evet, biraz da DeLorean'ın tarihinden bahsedelim.
DeLorean Motor Company, General Motors'un eski yöneticisi John DeLorean tarafından kuruldu. Amacı orta gelirli insanlara üst düzey spor araba üretebilmekti. 1981 yılında piyasaya sürüldüğünde stainless steel yani paslanmaz çelik ve üstü açılan kapılarıyla adeta yolda giden bir uzay aracını andırıyordu. DeLorean PRV V6 motoruna sahipti. Çok sağlam bir motor olmasına karşın performans olarak kendi segmentindeki spor arabalardan geride kalıyordu. 0-100 kilometreyi ancak 10.5 saniyede alabiliyordu. John DeLorean bu süreyi 5.5 saniyeye indirecek yeni bir model üzerinde çalışıyordu. Ancak şirket büyük bir ekonomik krize girmişti.
Aynı dönemde John DeLorean yasa dışı işlere bulaştığı iddiasıyla gözaltına alındı. Daha sonra mahkemece suçsuz bulunmasına rağmen kaybettiği prestij ve ekonomik problemlerin çözülememesiyle firma iflas etti. 1985 yılında gösterime giren Geleceğe Dönüş filmindeki zaman makinesi için ilk başta bir buzdolabı düşünülüyordu. Ancak çocukların filmi izledikten sonra kendini buzdolabına kapatmaya çalışabileceği düşüncesiyle bu fikirden vazgeçildi. En sonunda fütüristik tasarımıyla DeLorean'ı zaman makinesi yapma kararı alındı. Yapımcılara otomobili Ford Mustang'le değiştirmeleri karşılığında sponsorluk teklif edildi. Ama bunu kabul etmediler. Neticede onlarca yıl önce üretimi durdurulan DeLorean, Geleceğe Dönüş filmi sayesinde bugün dünyanın her yerinde her nesilden insanın hafızalarına kazındı.
Though the DeLorean is the basic of the time machine in the Back to the Future trilogy, and so the most of the people recognize the car and say, "Hey, hello, Marty McFly, from when do you come from? Where's the flux capacitor?" And all these <laughs> questions. Yeah, but there are some countries like Myanmar or Iran, they have no idea about the movie, but they see the cars and see the foreign number plates, and they are all very happy that we visit their countries. We are guests in their countries, and all these people was very, very friendly to us in all over the world. All 25 countries, the people was very friendly to us.
So when you are going with a Ferrari, let's say, then people always think, oh, this must be rich people, and this is yeah, not so easy. But with a DeLorean, it's always nice reaction, let's say.
DeLorean World Tour otomobillerinin veya diğer DeLorean'ların filmdeki gibi zaman yolculuğunu mümkün kılabilecek akı kapasitörleri yok belki. Ancak piyasaya sürüldüğünde hak ettiği ilgiyi göremeyen bu otomobil, şu an sahip olduğu şöhretle kesinlikle zamanın ötesinde duruyor.
DeLorean'larla olan maceramız son buldu ve Ankara'ya dönüş yoluna geçtik. Biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Geleceğe dönüşle ilgili ayrı bir video da yapacağız. Muhtemelen uzun da bir video olacak. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca aşağıya yorumlarınızı bırakırsanız da ayrıca seviniriz. Gelecekte görüşürüz.